Evet, şimdi sırada diş hekimi Mustafa Özcan'ın görüntüleri var. İzliyoruz.
Merhabalar, yirmi dört yıllık diş hekimiyim. Diş hekimliğinin her alanda çalışmakla beraber daha çok estetik uygulamalar üzerinde çalışıyorum. Tabii aslında hani bu hepimiz aynı şeyleri söylüyoruz. Hepimiz bunun çok önemli olduğunu söylüyoruz ama bu ancak e, maalesef başımıza olumsuz bir durum geldiğinde fark ediyoruz. E, belki dilde, ağızda oluşan yaralar çoğu hastalığın habercisi olmakta aslında. E, bunları kişi belki çok canı yanmadan önemsememekte. O yüzden e, ağız bakımı genel sağlığın e, çok önemli bir hem göstergesi hem de aslında genel sağlığın bir başlangıcı. Şimdi diş hekimi aslında evet çok gelişen bir branş. Ben açıkçası bu konuda mesleğimi de seviyorum. Çünkü diş hekimi aslında hem aynı zamanda bir sanatçı olmak zorunda. Çünkü bir şeyler üretiyorsunuz. Aynı zamanda işte bir mimar, mühendis gibi köprüler inşa ediyoruz ağızda. Dişler yapıyoruz. Onun dışında aynı zamanda teknolojiden çok iyi anlamanız lazım. Çünkü teknoloji çok hızlı gelişmekte. Diş hekimliği aslında tüm hani artık son zamanlarda çoğu meslekten bir şeyler kapıyor. O anlamda diş hekimliği çok güzel bir yere gidiyor ve eğitim her şekilde devam ediyor. Teknoloji çok hızlı ilerliyor. Artık yeni görüntülemelerle, yeni görüntüleme sistemleriyle artık implant yapmak çok daha kolay bir hale gelmekte. İşte kapalı implantlar yapılıp aynı gün üzerine dişler takılabilmekte. Yani diş hekimliği bence çok güzel bir yere gidiyor. Çok daha uzun süreli işlemler, işte mesela bir kanal tedavisi gibi çok daha ağırlıcı işlemler artık apex locator'lar ve döner aletlerle çok daha kısa sürelerde halledilebilmekte. Yani açıkçası bu işten hem diş hekimleri hem de hastalar bence faydalanmakta. Hekimin bu konuda o teknolojiyi kullanabilmesiyle beraber şey hızlanıyor. Hastanın sonuca ulaşması hızlanıyor. Gülüş tasarımlı bu tarayıcılarla, bu C A D C A M cihazlarıyla artık hasta neredeyse dışarıda bekleme salonunda kahvesini içerken bile dişi hazırlanıp aynı gün artık dişleri takılabilmekte. Kanal tedaviler artık iki üç seans süren tedaviler bir seansta halledilebilmekte. Açıkçası bu anlamda hasta artık hem zamandan hem de bu diş hekim stresinden daha kısa zamanda kurtulabilmekte. Gülüş tasarımı son zamanların trend branşı hepimiz için geçerli. Açıkçası hem hepimizi daha iyi hissettiren hem de karşımızdaki kişiyi daha iyi hissettiren bir uygulama. Burada önemli olan kişinin beklentileri, kişinin ten rengi, kişinin dudak yapısı dikkate alınarak kişinin ağız ve diş eti ve dişlerinde güncel uygulamalar yapılarak ona en uygun, en yakışan gülümsemenin oluşturulması, bunun tasarlanması ve bunun çeşitli yöntemlerle kişiye uygulanması yöntemi aslında. Bu çok dikkat edilmesi gereken de bir yöntem. Aslında çok uygulanmasına rağmen dikkat edilmesi gereken bir yöntem. Çünkü baştan beklentileri eğer çok iyi saptayamazsanız, bazı şeyleri çok iyi belirleyemezseniz, kişinin ihtiyaçlarını belirleyemezseniz ve uygun yöntemi eğer tasarlayamazsanız sonuçta alınacak Oluşacak olan gülümseme hem gelen hastayı hem de hekimi çok mutlu etmeyebilir. Şimdi gülümsemek aslında her zaman güzeldir. Yani gülümsemek herkese yakışır. Ama tabii ki bu kişinin kendi beklentilerine göre farklı bir yapı isteyebilir. Ya da dişlerindeki düzensizlikler, işte dudak yapısı, bu kişinin gülümsemesinde kısıtlayıcılıklara sebebiyet olabilir. Aslında matematiksel kurallar tabii ki var. İşte bu diş, görünen diş oranı, işte dudak yapısı ama bunu herkes de uygulamak çok mümkün değil. Ya da işte bunu uygulayacağım derken zarar da verilebilir. Yani burada önemli olan ilk önce zarar vermeden, fonksiyonu bozmadan, kişinin genel sağlığını ya da işte diş sağlığını bozmadan bu tasarımı yapabilmek ve kişiyle bunu konuşarak uygulayabilmekte. Bir anda olduğu zaman genelde ortaya çıkan sonuç maalesef zaten iki taraf için de memnun edici olmayıp ciddi sıkıntılara sebebiyet veriyor. Planlama çok önemli. Yapılabileceklerin planlanması, bunların işte hastaya çok iyi anlatılması ve ortaya çıkacak sonucun öyle veya böyle dijital ya da model üzerinde bir şekilde hastaya gösterilip bu onay alındıktan sonra işleme başlanması dediğim gibi iki tarafı da daha mutlu edecektir. Bu konuda tabii sonuçta evet her hekim tabii ki her şeyi yapabilir ama ben kendi adıma işte ekip çalışmasını tercih ediyorum ama burada tabii diğer hekimlere de saygı duyuyorum. Herkes hani her şeyi kendi yapabilir. Tabii ki çünkü bazen ortodonti ihtiyacı olabilir. Bazen işte dediğimiz gibi diş etine bir ufak operasyon yapmak gerekebilir. Bazı bölgelerde implant uygulamak gerekebilir. Belki bazı işlerde kanal tedavisi yapmak gerekebilir. Ve bunların hepsini bir belki işte botoks uygulaması yapmak gerekebilir. E, dudaklarda bazı işlemlere gerek olabilir. E, bunların hepsini tabii tek kişinin, yani ben kendi adıma tek kişinin yapabilmesi biraz zor ve süreci birazcık daha uzatabilir. E, bunu bir ekip olarak yapabilmek, hani e, bir çatı altında eğer bu e, hizmeti veren tüm hekimlere ulaşabiliyorsa belki sonuç e, bence yani e, daha iyi olacaktır. Tabii öncelikle kişi mutsuz olur. E, bir kere istediği sonucu alamayacağı için. İkincisi tabii yanlış uygulamalar e, ileride diş kayıplarına, işte e, yanlış cerrahi diş kayıplarına sebep olabilir. Yanlış uygulamalar işte belki e, yanlış yapılacak tedaviler e, sonrasında e, oklüzyon e, yani çiğneme, yani fonksiyon bozulabilir. İşte bu kapanış e, diş çiğneme e, kısımları çok iyi ayarlanmazsa ya da sadece hastanın isteğine göre planlanırsa, e, normal e, denge bozulursa ileride eklem problemleri ortaya çıkabilir. Bunların hepsini sonrasında düzeltmek çok daha zor ve maliyetli, zahmetli olacaktır. O yüzden baştan planlamaların çok iyi yapılması gerekir. Bazı şeylerin neyin olup neyin olamayacağını baştan planlaması gerekiyor. Evet, sadece hani hastam istiyor diye her uygulamayı yapmak bence doğru değil. Çünkü uzun vadede sonuçta ağız ve diş yapısı hastanın ömrü boyunca kullanacağı organları. Sonuçta dişler de bir organ. Yani diş kaybını en aza indirmek bizim görevimiz. Kişinin fonksiyonunu, fonasyonunu da bozmamak bizim görevimiz. Bunlar dikkate alınarak gülüş tasarımının yapılması çok daha iyi olacaktır. Bunun temel kökeninde e, psikolojik e, nedenler, işte gün içerisinde yaşadığımız stresler e, sebep olmakta ama tabii biz işin e, o kısmından ziyade sonrasında oluşacak e, sıkıntılar ve bu sıkıntıların giderilmesiyle ilgileniyoruz. Tabii ki bazı durumlarda biz de psikoloğa yönlendiriyoruz. E, gerekirse bazı e, rahatlatıcı ilaçlar e, yönlendirilebiliyor kendilerine hastalarımız ama biz açıkçası dişlerde oluşan aşınmalar, e, sonrasında eklemde oluşan ağrılar ve maseter kasında gelişen hipertrofi sonucu yüzde oluşan asimetriler ya da yüzde oluşan görüntü değişikliklerinin giderilmesiyle daha çok ilgileniyoruz. Bunun için de tabii işte ağızda yumuşak plak, sert plaklar, oklüzal splintler ya da bazen işte ki bazen değil aslında çoğunlukla da maseter kasa botoks uygulamalarıyla kişinin bu diş sıkmadan, diş gıcırdatmadan oluşan ya da oluşacak olan sorunların önüne geçmeye çalışıyoruz. Çenede çiğnememizi sağlayan en güçlü kaslar iki tarafta da hem sağda hem solda maseter kaslarımız var. Gece diş sıkma ve diş gıcırdatma konusunda en çok güçlenen ve hem hipertrofisi sonrası yüzde şekil bozukluğuna sebep olan hem de açıkçası güçlendikçe daha çok sıkarak dişlere ve ekleme daha çok zarar ver, zarar veren bir kas. Hekimin seç, seçeceği üç bölgeye botoks uygulamasıyla kasta, kasta belli bir güçsüzlük oluşturularak kişi istese de gece boyunca çok fazla kuvvet uygulamasının önüne geçiliyor. Böyle olduğunda dişlerde oluşacak olan aşınmalar ve eklemde oluşacak harabiyetlerin de önüne geçiliyor. Botoksun zaten alerji etkisi dünyada görülmemiş. E, kasta da bu uygulayacağımız oranlar kasta tamamen bir güçsüzlüğe ya da çiğnemede, konuşmada herhangi bir güçsüzlüğe kesinlikle sebep olmamakta. olmamakta. Tek dezavantajı şu, evet belli aralarda tekrarlanmakta. Bu ilk başlarda belki bir altı ayken zamanla bu uygulamalarla bu süre daha da uzamaktadır. Ama verdiği zararları düşündüğümüzde e, açıkçası bu sürelerde bu uygulamanın yapılması, hani ileride eklem problemleri ve diş kayıplarına sebep olmasını düşündüğümüzde açıkçası e, koruyucu da bir özelliği olduğundan e, diş sıkma e, ya da diş gıcırdatma rahatsız olan kişilerde ben öneriyorum. Bu görüntüden rahatsız olması kişinin aslında sosyal hayattaki durumunu da çok ciddi anlamda etkilemekte. O yüzden de ben hep e, kişiler tabii bize gelen, e, başvuran kişilerde bunu söylüyorum. Evet, ağzındaki dişler çok sağlıklı. İşte biz tabii ki anlatıyoruz bunları. Ama dediğim gibi her şeyden önce ne yaparsak yapalım iyi bir planlama, e, iyi bir analiz yapıldıktan sonra hastanın isteklerine uygun sonuçların ilk önce hastaya gösterilmesi ve sonrasında uygulamanın yapılması iki tarafı da daha mutlu edecektir. Kendinize olan saygınız, kendinize olan bakımınız aslında ağızdan başlar. Dolayısıyla bu anlamda ağız bakımınızı ihmal etmemeli. En azından altı ayda bir kontrole gitmeli ve ne istediğinizi karşınızdaki doktora çok iyi anlatmalısınız ki sonuçlar iki taraf için de üzücü olmasın.